Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Bugün deste seçmeli bir açılım yapacağım. İki tane deste hazırladım. Ee, birinde böyle kalp tutan bir meleğim var, birinde de yıldız tutan meleğim var. Birazdan destelerin ve meleklerin görüntüsü ekranda olacak. Kartlar aynı, o yüzden burada meleklere yani objelere göre seçmenizi rica edeceğim. Konumuz da şu olacak: aklınızdaki kişinin bayramda size hamlesi ne olacak ve bu hamle sizi memnun edecek mi, mutlu edecek mi? Buna bakacağımız bir açılım. Açılımım zamansız zamanı, her ne kadar bayram için niyet etsem de ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Kolektif açılımdır arkadaşlar. Size uygun olanları almanızı yine rica edeceğim ben. Ee, başlamadan önce <clears throat> çok pardon, yeni gelen abonelerimize hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz diyorum. Beğeni, yorum ve destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benden bireysel açılım isterseniz her videonun altına Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan bana D M'den mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Evet, hadi buyurun o zaman deste seçimine. Birinci desteği seçen arkadaşlar, yani bu kalp tutan meleği seçen arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi kartlarınızı açıp baktığımda <clears throat> aranızdaki enerjide balık metaforunun hakim olacağını görüyorum. Yani burada hayalleri olan, işte belki kavuşma hayalleri olan, belki iletişim hayalleri olan, e, bu ilişkiyi arzu eden, hiç başlamamışsa başlamak isteyen ama bir taraftan da korku ve tedirginlik hakim olacak aranızda. Bu sizin enerjinizde olabilir, onun da enerjisi olabilir. Yani belki istediğini elde edemeyecek olmanın, hayal ettiğini elde edemeyecek olan, olmanın verdiği bir korku, endişe var ve bir gerginlikten kaynaklı sinir de var burada. Ama bu siniri böyle sakinlikle, ılımla, ılımlı bir şekilde örtmek, yani sakin görünmeye çalışmak, buna çaba göstermek de var. Yani böyle bir tedirgin enerji hakim aranızda. Belki iki taraf da birbirinden iletişim bekliyor. O iletişim gelmediği için de bir gerginlik oluşuyor olabilir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin size hamlesi olacak mı? Nasıl bir hamlesi olacak?
Şimdi aklınızdaki kişi bir takım şeytan enerjileri çalıştırmış size arkadaşlar. Yani yalanlar söylemiş olabilir, arkanızdan iş çevirmiş olabilir, bir başkasına gitmiş olabilir, sizi birdenbire ortada bırakmış olabilir, her şey olabilir. Hani siz ne yaşadığınızı biliyorsunuz. Burada aslında bir yanılsama olduğu, yanılsama içinde olduğunu fark etmiş bir aklınızdaki kişi var. Yani aslında hani birlikte olması gerekenin siz olduğunu, yaptıklarının hata olduğunu, yanlış olduğunu, hani o zaman belki doğru olduğunu düşünüyordu yaparken ama şimdi artık hani hataya düştüğünü anlamış, fark etmiş ve kabullenmiş biri var. Zaten burada da ermiş enerjisiyle geldi arkadaşlar. Yani yaptığı hataları kabullenmiş. Size yaşattığı her ne, her neyse suçun kendisinde olduğunu e, ve bunu telafi etmek istediğini de görüyorum ben. Tılsım kahyasıyla geldi. Bunun farkına varmış biri var. Şimdi ermiş kartında bir sessizlik hakimdir arkadaşlar. Yani bir içine kapanma, e, bir e, kendine dönme, bir yolunu bulma, bir önünü aydınlatma. İşte bu süreçte de bir aydınlanmış zaten ve yanılsama içinde olduğunu, size o şeytanlıkları yaparken yanlış yolda olduğunu kabullenip anlamış biri var burada. Şimdi hamle yapacak mı dediğimizde evet bir hamle yapmak istiyor arkadaşlar. Tılsım kahyası yani prens adımlarıyla somut bir adım fakat korkuyla birlikte geldi. Yani sizin reddedeceğinizden korkuyor olabilir. İşte on, sizi aradığında bulamayacak olmanızda, olmasından korkuyor olabilir. İşte sizi arar, telefonu açmazsınız, mesaj atar, geri dönmezsiniz. Yani bir reddedilme korkusu var. Ama yine de buna rağmen şöyle bir minik adım atmak niyetinde somut bir şey. Yani bir mesaj olur, bir telefon olur, hadi bir çay içelim gibi olur. Ufak, tedirgin ama somut bir adım atma niyeti var. Fakat korkuyla birlikte geldiği için arkadaşlar burada bir kaçış enerjisinde. Yani bu adımı atmayı çok istiyor birinci desteği dinleyenler. Fakat burada bir sahtekarlık, yani sahtekarlıktan kastım şu: korkularından dolayı adım atamamak ve gerçek yüzünü size gösterememek. Sahtekarlığı bu, başka bir şey değil. Evet, adım atmak istiyor fakat bunu gizleyen bir enerjisi var ve kaçış enerjisinde. Yani hani ben en iyisi hiç sesimi çıkarmayayım. Şimdi ben onu ararım, telefonumu açmaz, bana geri dönmez. İşte mesaj atarım, cevap vermez. Çay içelim der, red derim, reddeder. İşte bu da beni çok üzer. Yani bu beni korkutuyor. Reddedilmek beni korkutuyor. Bu yüzden de en iyisi ben hiç sanki onunla görüşmek istemiyormuşum gibi sahtekarca davranayım ve kaçayım. Yani düşüncesinde bu var. Fakat o kadar özlüyor ki arkadaşlar. Yani burada bir kupa dörtlüsü, hani hayattan zevk almama kartı deriz her zaman. Mutsuz olma, depresif olma halidir. Vuslat kartı ile geldi. Yani bir kavuşma isteğinde, bir Barışma isteğinde, hiç başlamadıysanız başlamak, işte küsseniz barışma isteğinde. Çünkü aranızda bir şey yıkılmış sizin. Ha, büyük olasılık yaşadığınız bir ilişkiydi bu ve aniden şok edici bir biçimde yıkılmış bir ilişki var. Bunun için bir çabaya girecek arkadaşlar. Yani şu küçük adımı atacak mı? Evet, her ne kadar kaçmaya çalışsa da özleminden dolayı, sizi çok özlediği için, hatalarını fark ettiği için, hatalarını kabullendiği için, kavuşmak istediği için, hayattan zevk alamadığı için bu yıkılan kuleyi tamir etmek için bir çabaya girecek. Kaçmayacak yani, içinde kaçma enerjisi olsa da arkadaşlar o korkuya rağmen minik bir adım size geliyor birinci desteği dinleyenler. Yani dediğim gibi bir mesaj olur, bir bayram tebriği olur, her şey olabilir. Ama o adımı korkusuna rağmen yapacak. Çünkü artık bu depresif enerjilere, bu mutsuzluğa, bu üzüntüye dayanamadığı bir süreçte yani. Vuslat istiyor, kavuşmak istiyor. Bunun için de elinden geleni yapacak. Sonuç kartlarım da çok güzel geldi arkadaşlar. Yine bilgelikle geldi. Yani ermiş kabullenme, ermişle bilgelik aynı kart. Artık o olgunluğa gelmiş, hatasını anlamış, yapması gerekenin ne olduğunu bilen, aydınlanmış biri var karşımızda. Sihirbaz gibi, yani bütün e, yeteneklerini kullanarak burada bir adım atacak, sizinle görüşmeye çalışacak, bir haber gönderecek, belki bir mesaj atacak biri var. Yani gücünü toplayıp da bir harekete geçmek var burada. E, sihirbazda biraz şeytan enerjileri de vardır. E, yani mistik güçler vardır, sihirli güçler vardır. E, biraz toksik bir durumda olabilir aranızda ama buna rağmen, çünkü şeytan da toksik bir e, ilişkiyi ya da toksik bir kişiyi anlatır bize. Buna rağmen o adımı atacak. Çünkü neden arkadaşlar? Yanılsama, yani o çalıştırdığı toksik enerjilerin doğru olmadığını, yanlış yolda olduğunu fark edip kabullenmiş biri var. Rumi son noktayı koydu arkadaşlar. Kadehlerin ikilisi. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Yani kupa ikilisiyle geldi. Evet, size bir görüşme, bir iletişim, sevgiyle, sıcak duygularla bir görüşme var. Bir kısmınıza görüşme, bir kısmınıza bir mesaj. İşte ama şuradaki gibi tedirgin ve çekingen de olsa bir haber, bir iletişim geliyor bayramda. Hemen bir konuşturma kartı da seçelim arkadaşlar. Bakalım ne söyleyecek, ne söylemek ister. Evet, ne söylemek istersin beni dinleyen tarafa? Seni aldatmıyorum ve aldatmadım dedi. Böyle bir şüpheniz varsa bunu yapmamış. Benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum dedi. Yapamayacağı her neyse, bir kart daha çekelim.
Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor dedi. Olabilir. Bir takım sorunları olabilir. İş sıkıntısı da olabilir ama korkular çalıştırsa da yanılsamalarını fark edip kavuşmak isteyen biri var. Zaten burada itiraf etmesi de bunu gösterir. Yani size şu açıklamayı yapmak zorunda değil aslında. Seni aldatmıyorum ve aldatmadım açıklamasını. Evet, o adım size geliyor arkadaşlar ama bir süre sonra olabilir. Çünkü tılsım kahyası da ağır bir karttır. Yani tılsımlar yavaş kartlardır fakat kalıcıdır, köklüdür, somut adımlardır. Hemen bayramın ilk günleri değil de belki işte bayram sonrası olabilir. Böyle bir adım gelecek. Evet, önce o sorunlarını bir halletmesini beklemelisiniz diye düşünüyorum. Böyle bir hamlesi gelecek. Evet, uyumlandıysanız alın kabul edin arkadaşlar. Ben şimdi ikinci desteğiyle devam ediyorum. Birinci desteği dinleyenlere şifa olsun. İkinci desteği seçen arkadaşlar, bu yıldız tutan meleği seçen arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Ben destelerin altına yazacağım zaten dakikaları. Şimdi sizin kartlarınızda hakim olan ruh hali karın ruhu arkadaşlar. İçinde bulunduğun durum sana soğuk hissettiriyor, karın dondurucu soğuğu seni tepkisizleştiriyor dedi. Aranızda bir uzaklık, bir mesafe, bir soğukluk, küslük, dargınlık, belki şehir mesafesi olabilir, yol mesafesi ya da dargınlık ve küslük bir ayrılık olabilir. Evet, iletişimsizsiniz, öyle görüyorum. Yani donmuş, ilişkiler donmuş. Bu da sizin böyle hani epeydir yaşadığınız bir şey gibi. Çünkü bir tepkisizlik de var. Yani alışılagelmiş bir durum gibi bu. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığımda aslında çok yaralanmış ve hareketsiz enerjilerde görüyorum. Yani yorulmuş, bitmiş, üzgün, mutsuz ama içindeki uyumu, kendinde uyumu yakalama çabasında. Yani kendisiyle iyi geçinme, kendisini bir şifalandırma, işte mantığıyla kalbi arasında bir denge bulmaya çalışma sürecinde bu hareketsiz dönemde e, biraz yani yorgun ve bitkin görüyorum ve hani bu ilişkiden dolayı iki, iki taraflı da olabilir tabii bu. Bir takım kılıçlar iki tarafa da saplanmış, bir mutsuzluk hakim yani. Bu mutsuzluk da kendi içindeki dengeyi, ahengi bulmaya çalıştığı bir süreçte. Ve bakın süreci bilerek yavaşlatan bir aklınızdaki kişi var. Yani isteyerek e, bazı şeylerin olgunlaşması amacıyla siz süreci yavaşlatan bir aklınızdaki kişi var. Bunu bile isteye yapıyor arkadaşlar. Bir şeyleri yavaşlatıyor. Bunun sebebi de mesela şu olabilir. Burada güven kartıyla geldi. E, güveninizi kazanmayı beklediği bir süreçte olabilir. Ya da sizin siz ona olan güveninizi kaybettiyseniz o güveninizi yeniden kazanmak istiyor olabilir. Bunun bekleme sürecinde burada bir güvene dair bir bekleme var. Ben sizin ona olan güveninizi kaybettiğinizi düşünüyorum, beni dinleyen taraf ve o da bunun geri gelmesi için Bir bekleme sürecinde, ha burada bir takım adımlar atılmıştır yani ya da atılmak üzeredir arkadaşlar. Hani boş boş bir bekleme değil bu. Evet, bir takım adımlar güveninizi kazanmak üzere atmak niyetinde, hani bir hamle yapmak, bayramdan bahsediyoruz. Ee, bunun niyetinde ama e, biri bilerek yavaşlatıyor. Yani bayram süresince sanki çok adım atmayacak gibi bir haber gelmeyecek gibi görünüyor bu desteği seçenlerde maalesef. Çünkü bile isteye bir yavaşlatma var. Ha bu sizi düşünmediği, sizi unuttuğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Burada bazı şeylerin olgunlaşmasını, aranızdaki güvenin mesela yeniden oluşmasını beklediği bir süreçte. Ha bunun için de alttan alta çalıştığı ya da çalışacağı bir süreç gelecek ama öncelikle kendi içindeki ahengi, uyumu, dengeyi yakalamaya çalışıyor. Kendi kimyası da bozulmuş olabilir. Bakın aslında niyetinde bu var. Yani Kupa Prensi ile böyle duygusal, e, ürkek, evet ufak bir adım ama duygusal ve şefkatli bir adım atmak niyetinde size. E, böyle bir niyeti var fakat e, korkuları var arkadaşlar. Burada tedirginlik var. Çünkü siz e, büyük olasılık ona düşmanlık çalıştırıyorsunuz ya da aranıza artık düşmanlık enerjileri girdi. Hani en son konuşmanız, en son görüşmeniz nasıl oldu? Siz biliyorsunuz onu. Aranızdaki düşmanlıktan dolayı bir korku ve tedirginlik çalıştırıyor ve bu adımı atamıyor bir türlü. Aslında yalnızlığında bakın çok mutsuz. Yani ben ne yaptım, ne ettim, bu işi nasıl düzelteceğim modunda. Aslında düzeltmek istiyor, hatanın kendisinde olduğunu da görüyor ama ha bir süre daha hani bu şekilde bu moddan çıkamadığı için belki de süreci yavaşlatıyor olabilir. Çünkü hem kılıç dokuzlusu hem kılıç onlusu geldi. Yani bir pişmanlığın ardından bir yıkılmak var burada. Her ne yaşattıysa size ya da aranızda ne geçtiyse yaptığından çok pişman. Ondan sonra da zaten yıkılmış kalmış e, ve bu adımı bir türlü atamıyor. Yani siz ona hiç meydan vermiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen e, enerjinizi kesmişsinizdir, iletişimi kesmişsinizdir, gelse bile reddedecek gibi duruyorsunuzdur. İşte bunlardan dolayı korkusu ve tedirginliği var. Sizin güveninizi kazanması gerekiyor. Bunun için de belli bir süre gerekiyor. O süre içinde de bir yavaşlama enerjisine girmiş. Ama o yavaşlamanın sonucunda da bir büyücü gibi hani işleri ele alıp belki güveninizi bir süre sonra yeniden kazanıp, çünkü burada biraz çalışıp da bir beklemek vardır. Hani bir şeyleri yaptıktan, gerçekleştirdikten sonra bir adım atıp bir büyücü gibi hani her şeyi e, düzeltme çabasına da girecek gibi korkularını yenerse, sizin güveninizi tekrar kazanırsa, bu düşmanlık enerjileri azalırsa ne yapacak arkadaşlar? Dönüş kartıyla geldi. Size dönmek niyetinde zaten. Şu ara mı? Hayır, şimdi değil. Çünkü bir ikilemde Rumi dedi ki kılıçların ikilisi asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer.
E, şu ikilemden çıktığında, kendi içindeki şu ahengi yakaladığında, evet o zaman size bir adım atar. Kılıç kartıyla geldiği için çok uzun bir süresi yok. E, şöyle ay içinde diyelim, bir ay içinde bir adım, bir dönüş, bir hamle görebilirsiniz. Çünkü zaten bir boşlukta yani şu anda kendisi. Bu boşluk kartı şuradaki yalnızlık kartıyla da çok uyumlu. Kendini kötü hissettiği, mutsuz hissettiği, yaptığından pişman olduğu, sizin güveninizi tekrar kazanmak istediği ama korkularından dolayı, aranızdaki düşmanlıktan dolayı şu tatlı, bu duygusal adımı atamadığı bir süreçte. Yani sizin şefkatinize sığınmak istiyor aslında ama işte çekiniyor arkadaşlar. Bu boşluktan kurtulmak için de şu e, ikilemden bir çıkması, artık bir önünü görmesi, bir karar vermesi gerekiyor. E, bunu da yakın zamanda şöyle söyleyeyim, hani bayramda değil ama hani kılıç kartları da e, değnek kartlarından e, bir sonraki kartlardır. Hani aylar içinde diyebiliriz ya da bir ay içinde diyelim, biz öyle kodlayalım. Bir dönüş görünüyor size arkadaşlar. Bayramda aramadı diye üzülmeyin. Bakalım birkaç da cümle söylesin size. Ne söylemek ister aklınızdaki kişi? Bir seçim yapmam gerekecekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak dedi arkadaşlar. Şuradaki seçim kartı kılıç ikilisini de göstermek istiyorum. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum. Zaten burada çok pişman biri var arkadaşlar. Şu an tek düşündüğüm şey kariyerim, maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Evet, burada süreci bilerek yavaşlattığından söz etmiştim. Belki de kariyer fırsatlarını değerlendirmek istediği ya da bir takım maddi kazançlar üzerine çalışması gerektiği bir süreci de vardır ama burada daha çok durma, yavaşlama sebebi sizin güveninizi kazanması gerektiği ve korkuları arkadaşlar. Evet, sizi çok sevdiğini görüyoruz. O adım gelecek, o ikilemden çıkacak, dönüş kartıyla geldi, çok güzel, evet dönecek size. Fakat e, biraz zamanı var. Şöyle bir ay içinde diyelim. Evet arkadaşlar, şifa olsun diliyorum. Uyumlandıysanız alın, kabul edin. E, beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize şimdiden mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli, keyifli, güzel bir bayram diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.